Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün e, Normal Survival diye bir seriye başlayacağım. Yani hiçbir mod yok. Sadece Survival. E, bonus chest'i açtım arkadaşlar. Çok yarıyor çünkü. Bu arada skinim gözükmüyor. Neden bilmiyorum. Hatta hiçbir fikrim yok. Normalde gözükmesi lazım. İlerlerde düzelir sanırsam. Ve başlar başlamaz bir köy buldum. Çok güzel ve hem de demircisi var. Oy. Arkadaşlar isteyenler için seed şurada. Evet. Güzel. Yani hiç yoktan iyidir. Durdurup alırsınız arkadaşlar. Şurada. Neden gözükmüyor abi arkadaşlar? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Direkt buraya yerleşeyim ben. Hı, tamam güzel. Şimdi koyun kesmeye gidiyorum. Ya şuradan havuç alalım birkaç. Hı, şu tamam. Hı, tamam. Bir de şu karşıdakileri alalım. Evet. Şu, şunu da alayım. Şunu da alayım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle şöyle. Tamam. <clears throat> Evet. Çok güzel başlangıç. Fırınlara da çökeyim hemen. Hmm. <clears throat> Evet. Çok güzel bir başlangıç oldu benim için. Evet. Dört. Bir tane daha. Şöyle. Evet. Aa, üç tane yaptım. Hayır. Neyse. Ha, o, hayır, üç tane yapmadım. Ben salağım. Cidden. Kasıyor ya.
Ee, bak saçma gösterme. Hey ya, şunu dokuz şan kalayım. Videoya başlamadan önce altmış F P S alırım. Şimdi on iki kitaba bir zümrüt. Tamam, hemen veriyorum pampa, dur. Çekil lan evimden. Pislik. altı, dokuz, on iki. Lan çık lan evimden. Neyse. Nerede o doktor? Doktor doktor sen misin ha? O sen misin ha? on bir kitapmış. Ha ha. He git alırım zaten. Kazıkçı köylü. Ne çıktı sende yine? Çık. Seni sevdim ben. Seni ben şuraya koyacağım. Gir şuraya. Bir daha çıkma şuradan. Tamam. Ben seni sevdim. Ucuz. Pratik. Sen ne veriyorsun? üç zümrüt. Ben, bana bir zümrütlük lazım. Ha alırsın. E, üç ekmek. Buradan alırım ben onu. on iki. Aa, bu da güzelmiş de. Aynısı var. Ha benimki on bir kitap istiyor bir kere. Hmm, bu ne? yirmi buğdaya. O da güzelmiş. E, çakmak ha. Ben kendim de yaparım onu. Neyse. Şey, köylüler çiftleştirmeye başlayayım ben. De ağaç keseyim ilk. İ- İlk gün. Ya ama koyun yok ya. Yatmak istiyorum ben. O zaman ilk gün madende geçer. Bari maden bari bulsam. Aha koyun. Vallahi koyun. Öl. Öl. Oha bir tane daha koyun. Oley. Bir tane daha, hadi bir tane daha çıkın lütfen. Rica ediyorum. Ay şu ağaç çok güzelmiş. Çok seksi. Ha senin yüzün yüzün nereye düştü ha? Burada. Aha üçüncü de burada. Vallahi sizi çok seviyorum ben ya. Gece yatmamı sağlıyorsunuz. Tavuklara dokunmak istemiyorum pek. Oha mantar ağacı var. Uuu, yok artık daha neler. Ah kastı. Niye burada çıktı bu? Allah Allah çok garip. Arkadaşlar yorumda belirtirseniz sevinirim yani, bunlar bir sürü çıktı hem de. Çorba da yaparım ben bunları. Kır kır. Hah tamam yeter. Diğerlerinden sen yok mu? Diğer renginden de. Çubukla çubuk bir kutu götürüyormuş. Bildiğime göre. Seni çubukla döverim, gel buraya.
Hı. Hmm. Mantar ağacı. Aa, inek. Gel. Seni çopum, yani çubuğumla döverim. Ya gene kasıyor ya. Aman. Niye kasıyorsa? Lan kaçma, kasıyordu. Neden oluyor? Yok, yüksek ışıklandırma yok. Hah, arttı şimdi. İyi arkadaşlar, şimdi yirmi beş. Video yokken niye bu çok F P S alıyorum? Niye böyle oluyor ya? İhtiyacım. Hmm, tavuk. Hmm. Tavuğu öldürmek istemiyorum. Biz domuz eti yemeyiz. Ya Steve'in tipini hiç sevmiyorum. Ay, köyümü kaybettim ben. Köyü arayayım ben. Köyüm nerede? Hayır. Şu mantar ağacından şurada o zaman. Mantar ağacından yola çıkarsak. Buradan geldim. Tamam. Buradan. Ay, şeker kamışı. Tabi buradan gördüm. Gözlerim çok keskin. Uuu, kağıt yapabilirim bundan. Kağıttan da kitap yapabilirim. Kitap ne işime yarayacaksa. Bir tek enchantment table yapmaya yarıyor. Dağ. Ya nerede benim köyüm? Ah, kası. Burada kasına göre ee, ee, ee. Burada kasına göre burası daha yeni renderlanıyordur. Em, diğer mantar ağacı nerede? Ya kayboldum. Hayır. Köy. Ama ben köye yerleşmiştim. Köy neydi? Hah. Buradan olabilir. Nerede köy? Ha, ağaç nerede köy? Nerede ağaç köy? Oh, köy nerede? Seni kırdım ben. İlk ben seni gördüm. O zaman şuralarda bir yerlerde. Hadi çık ya, çık. Çık ortaya. Belki uyur. Hı? Gözüktün mü? Köy gözüktün mü? Hmm. Burada deniz var. Burası farklı bir yer.
Of. Render lan. Hı, burada renderlanmış. Ya ef. Job'la döverken kaybettik dünyayı, iyi mi? Dünyayı diyorum. Dünyayı nasıl kaybederim ben? Dünyayı kaybetmedim. Dünya zaten zaten dünyanın üstünde duruyorum. Nasıl kaybedebilirim ki? Mi? Çok zekiyim ya. <laughs> Siz karanlıksınız bir kere. Ben aydınlık yerde yaşıyorum. Ya bu ne ya? Bu ne? Arkadaşlar seriye belki belki ama belki ama belki birini alabilirim. Ama belki. İnek. Zaten sizin yüzünüzden kaybettim. Senin çubuğunla döveceğim. Neredesin? Neredesin? Ya nereye gittin? Hayır. Ağaca çıktı ya. Assassin's Creed çıktı ya. Nereye gitti? Oha. Ha buradaymış. İnek ağacı. Çiğ. İnek ağacı ne? İnek ağaçta. İyi. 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 Git. Hoşt. Ay hoşt. Ya neredesin evim? Allah Allah. Güneş nerede? Üstün tahminlerimde güneş. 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 Yüksel güneş. Batma. Bakayım üstün tahminlerimde güneş batıyor mu yükseliyor mu? Batıyor. Gece oluyor. O yüzden. Aa buradan gidiyoruz. Valla buldum. Ben akasya ol, olduğu akasya, akasya ağaçlarının olduğu yerde yaşıyordum. Buradan gidiyoruz. Buraya. Buradan buraya atlıyoruz. Canımızı acıtıyoruz. Ve gidiyoruz. Şuradan. Ben buradan girdim, buradan gelmedim, buradan geldim. Tamam. Herhalde bulurum. Buradan. Domuzlar da var burada. Hatırladım. Tamam. Buradan gidiyoruz. İnşallah gözükür köy. Köy. Where is the köy? Köy, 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 köy. Köy, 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 köy. Köy, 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 köy. Köy, köy. Aha tavuklar da var burada. Anam gece oldu. Anam. Anam. Hı. Yatmam lazım hemen. Yat yat yat. Hadi hadi. Hayır. Hayır gece oluyor.
Yatak. Yat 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 yat. Koy. Lan koy koy. Lan koy yat. Oh uyu, iyi geceler. Ya. Tavuk. Ne yapıyorsun kanka? Ha, anam çöl. Böyle dağ var. Aha, dağın arkasında olması lazım. Aha kömür. Aha pumpkin. Oley. Domuz. Lan ben domuzlara binerim bak, aklıma geldi. Çekil. Çekil. Çok bereketliymiş burası. Bereketli topraklar. Dur dur bakmayın, ben açıklamaya koyayım ya da C D ya. İçimde kalır. Aa mağara. Mağara. Whee! Torch. Meşale. Ya yıl olmuş iki bin on dört, hala meşale yapıyoruz ya. Her Minecraft'a lamba ekleyin ya Allah aşkına ya. El feneri falan. Yani modlarla var da hani. Yıl olmuş iki bin on dört, biz hala Minecraft'ta meşaleyle duruyoruz yani. Haklı değil miyim? Mağarada burada bitiyor. Çok merak ettim mağara. Mağara denemez buna. Delik. Hani delik. <laughs> Ya ne oldu köy? Köy, köycük, where is the köy, köycük. Ben hiç suya girdiğimi hatırlamıyorum ya. Buradan mı gidiyorduk? Nereden gidiyoruz ya? Oo! Çıldıracağım şimdi ya. Hmm, <laughs> evimi kaybettim, köyümü kaybettim, vatanımı, toprağımı falan. Ne alakalı? Hmm. Hmm. Hem. Hem, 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 hıms. Hıms. Bu kırılmamış. O yüzden buradan gelmedim. Buradan gidiyorum. Buradan geldim, buradan giderim. Vah, böyle bir şarkı hatırlamıyorum. Nereden geldi aklıma? Ah yumurta! Omlet yaparız şimdi. Keşke omlet de olsa. Pişince omlet olmuyor sen, niye olmuyorsun sen? Üstün şarkı yeteneklerimle. Aha! Aha! Bunu biliyorum ben. Buradan gidiyoruz. Hani nerede anlıyorsan buradan gitti ya bize. Ben kahinim falan. Kahin. Kahin değil. Aha mağara. He, ben mağaraya gidiyorum. Boş ver köyü. Köy önemli değil. Nüfus önemli değil. Ben önemliyim.
Az çok güzel mağara. Bayağı güzelmiş. Bu arada sen neden siyahsın? Gölgelendirme hatası. Çiu. Sen de git. Düzel. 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 Hokus pokus yeteneğim var. Benim hokus pokus. Aha buldum köy. Oley. Oley. Oley köyü. Ya keşke köyün, köyün ışıklarından yapsaydım. Ay köyün yünlerinden. Hani köydeki yünlerden. Hani şu torç koydukları yünlerden. Burasında su kaynağı var zaten. Ya su. Su, su, sumatik. Allah da var burada. Tamam ben. Demir bulursam yeter bana. Oley be, evim evim güzel evim. Koy yatağı. Yatak koyulur musun? Yatak. Yatakçım nereye koysam ben seni? Yatakçım. Nereye koyayım ben seni yatakçım? Bu böyle olmaz efendim. Bu dışa doğru olacak ki salaklar ok atmasın. Böyle. Tamam. Hı, adam ol, akıllı ol. Tamam. Tamam. Hiç kırık taşım yok. Hadi madenine inelim. Buradan. Buradan. Yok. Buradan. Nereden insem? Buradan. Kamuflaj. Nasıl yapabilirim? Açığa çıkıyoruz ama. Buraya koy. Tamam. Çünkü buradan merdiven madene ineceğim. Yani açık yok. Maden temelimizi attık. Brightness full mü? Evet. Brightness değil, parlaklık. Parlak. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirsem mi? Bitireyim arkadaşlar burada videoyu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.